Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden, en çok beğeneceğiniz, en çok seveceğiniz, en güzel karelerinden, en özel videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.